Yağ gibi kanki.
Baba. Gidiyordum. Arkadaşlar merhaba. Ee, Sardalya ile yine levrek aldık. Yaklaşık e, elli santim var. E, iki kilo, iki buçuk kilo civarında. Ee, şeytan oltası kullandık. Ee, arkadaşlar balığımız bu şekilde. Sebahattin arkadaşımızın şansına. Ee, telefonda Selim var. Arkadaşlar herkese nasip etsin. Evet Sebahattin Bey, duygularınızı alalım.
Ohohoho.
Şunları kestiğinde dikkat et. Şu yüzgecinden sonra.
Kanki gırtlağa kadar gitmiş kanki.
Tamam. Balığımız var ya, balığımız on numara arkadaşlar.
Bir küfür başlıyor be. Kanki bağırsaklara kadar gitmiş.
Arkadaşlar YouTube kanalımızda ee, yayınlayacağız.
Şey var mı?
Keseriz olmadığı şeyi.
Yok yok. Şurada elimin ucunda da. Gözlere bak.
Gözleri ateş ediyor arkadaşlar balığın.
Görüyor musun kanki gözlere?
Selim Paşa seninle ilgilenemiyoruz, kusura bakma.
Ka- bak bak şurada.
Arkadaşlar. Tamam tamam gördüm gördüm.
Bak. Şey var mı? Yan keski falan.
Var var da çıkar. Sen aldın herhalde, oynuyorsun şu anda.
Şey.
Evet arkadaşlar şeyi çıkartıyoruz.
Selim bu sana gelsin Selim.
Arkadaşlar ee, balığımız bu şekilde.
Yavaş.
Evet şu anda canlı.
Canlı kanlı.
Arkadaşlar bir, iki, üç karış arkadaşlar. Ee, kırk, altmış, elli beş, altmış santim arkadaşlar balığımız.
Ulan gider ayak aldın ne be.
Ee, yaklaşık
İki buçuk üç kilo.
bir buçuk iki kilo civarında. Ee, peşinde koşan arkadaşlara rast gelsin. Oltası suda olan herkese de rast gelsin arkadaşlar. Ee, videoyu YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Ee, herkese rastgele.
Sebahattin Hocam, siz ne diyorsunuz?
Ümit hocam bu işi biliyor.
Arkadaşlar bunun peşinde koşarsanız nasibinizi alırsınız. Arkadaşım Sebahattin'in ağzına layık bir balık olacak.
Vallahi mi?
Ee, arkadaşımıza layık hediye edeceğiz balığımızı.
Allah. Allah'ına kurban be.
Maşallah arkadaşlar.
Yağ gibi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Sebo, salla gemiyi.
Devam mı? Devam mı? Tamam mı?
Arkadaşlar bir iki atış daha yapacağız. Ee, balık sekizden beri balıktayız. Ee, gece on ikiye on kala balığı aldık. Ee, yem sardalya kullandık. Ee, şeytan oltası. Limandan liman içi avımız. Herkese rastgele.
Bir saniye, bir saniye.
Heh, sen.
Arkadaşlar e, balığımızı aldık. Şu anda kaldıracağım. E, balık bu şekilde. E, biraz yorulsun.
Kanki oynatma, çek işte.
Yorulsun biraz. Yorulsun. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balığımızı aldık. Arkadaşlar diğer balıktan biraz küçük gibi. Ee, yine sardalya yemimiz. Arkadaşlar harika bir keyif. Ee, herkesin tatmasını istiyorum. Balığımızı e, şöyle ölçüyoruz. bir, iki, iki buçuk santim arkadaşlar. Ya iki buçuk karış pardon arkadaşlar. Arkadaşlar ben size şöyle göstereceğim tekrar. Şöyle ayaklarda bir ölçüm yapayım arkadaşlar. Yerde de yapıyoruz. bir, iki buçuk. iki buçuk karış arkadaşlar.
Kanki yakışır sana, helal be.
Arkadaşlar nasibimizi aldık. Ee, gece on ikiden sonra güzel balık yaptı.
Oo.
Arkadaşlar oltası suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Gece ikinci balığımız. Afiyet olacak bize inşallah. Arkadaşlar çok keyifli bir duygu. Arkadaşlar balığımızın yüzgeçleri bu şekilde. Videoyu sonlandıralım.